Herkese yeniden merhaba. Tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kısa ve yararlı bir video çekme kararı aldım. Konumuz da başlıktan da anladığınız üzere 5 tane en favori mat rujumu sizlerle paylaşacağım. Gerçekten senelerdir aldığım ya da yeni keşfedip atıyorum yazdan beri asla bırakmadığım ve sürekli sürdüğüm, dudakları kurutmayan, en güzel, en canlı ve her cilt tipine ve tonuna gideceğini düşündüğüm 5 tane mat ruju sizlerle paylaşacağım. Markaları birbirinden farklı ve çok tatlı renklerde ve benim sürekli devamlı kullandığım mat rujlar. Ve bunları hem size paylaşacağım hem de sizin karşınızda sürüp deneyeceğim. Bakalım hangisini en çok seveceksiniz, aşağıya da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya yazıyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Buradan da birçok kullandığım bakım ve kozmetik ürünlerini anlık ve günlük olarak paylaşıyor olacağım zaten. Çekmemi istediğiniz video konuları varsa mutlaka aşağıya yorumlara yazın. Ben de size cevap veriyor olacağım zaten. Öncelikle dudağımda Sour Cherry isimli dudak kalemi var. Çok sevdiğim bir dudak kalemidir. Bunda unutmayın, aşağıdaki bu dudak ürünlerim linkinde tüm kullandığım ve deneyimlediğim dudak ürünleri, rujlar, lip oil'lar, glossların hepsi mevcut. Oradan bakabilirsiniz ama şimdilik bunu tamamen siliyorum. Çünkü size çok güzel rujlar önereceğim ve deneyeceğim. Eğer aranızda bilmeyenler varsa dudağımda kalıcı renklendirme işlemi var ama tam bir sene önce yaptırmıştım. Ama hala %100 geçmiş değil, bayağı bir renkli hala. O zaman ilk sıradan başlayalım. Yazın almıştım. Temmuz gibi falan olabilir. Ve yazdan beri çok severek kullanıyorum ama kış aylarında tercih ettiğim kıyafetlerle, kombinlerle ya da göz makyajımla mükemmel uyum sağlayamadığı için kış aylarında daha az kullandım. Ama tabii ki yine de kullandım. Çünkü yapısı mükemmel. Bunun nude rengi vesaire de var. Hala almaya fırsat bulamadım bir türlü. Ama bu serinin diğer renklerini de çok fazla denemek istiyorum. Pembesini, nude'unu, gül kurusunu. Benim aldığım çok güzel bir nar çiçeği rengi ve yazınki kombinlerime, kıyafetlerime çok daha fazla uyuyor ve çok daha böyle bronz bir cilde müthiş eşlik ediyor. Çok beğeniyorum. Neymiş bunun ismi? Hemen size söyleyeyim. Golden Rose'un My Matte Lip Ink isimli Matte Liquid Lipstick'i. Ve bu 09 numarası, herhangi bir ismi yok ama 09 numarası zaten aşağıdaki linkte görebileceksiniz. Ayna almadım. Şimdi aynamı da aldım. Yani dudak kalemimi sürdüğüm an gerçekten dudağımın çerçevesi yok oldu. Çünkü benim dudağım çerçeveli bir dudak değil ve bu renklendirme işlemi yapıldığı için de tam çerçevenin hizasından yapıldığı için de dudaklarım otomatikman küçülüyor. Yani aslında dolgulu olmasına rağmen Böyle direkt küçülüyor ve bu beni üzüyor. Hemen ruj sürmek istiyorum. Çünkü çok alıştım o dolgun görünüme. Yapısı aşırı kremsi ama mat, ama asla bir yere bulaşmıyor. Ama asla da dudakları kurutmuyor. Hemen sürüyorum. Evet, bakın rujumuzun rengi bu şekilde. Oldukça canlı bir renk. O yüzden diyorum ki bronzlaşınca mükemmel duruyor. Çok güzel duruyor. Çok tatlı bir nar çiçeği. Hatta sizi biraz daha yakınıma alayım bence. Çok güzel bir nar çiçeği. Ne pembe ne kırmızı. Benim işte tam sevdiğim renklerden biri. Özellikle yaz aylarında bence çok güzel oluyor. Bakın şimdi oldukça kremsi hissediyorum. Asla kupkuru hissetmiyorum. 3-5 dakika içerisinde zaten tamamen matlaşıp kilitleniyor ve asla hiçbir yere bulaşmıyor. Ama bu kremsi his de asla gitmiyor. O yüzden bu Golden Rose'un bu serisi bence çok güzel. Kesinlikle diğer renklerine de bakılmalı ya da seride istediğiniz renk varsa onu alıp direkt sürmelisiniz. Çünkü yapısı gerçekten harika. Çok sevdim. Aldığımdan beri çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum. Yani şu an tamamen zaten kurudu yüksek ihtimalle. Daha da aşırı fazla kalıcı olmadan hemen sileyim, diğer renge geçelim. Ama bunu da şöyle detaylı bir göstereyim size. Umarım beğenmişsinizdir bu rengi. Çok tatlı. Yani tam kurusa çıkarmak gerçekten böyle rujları ıslak mendille çok zor olur. Yağlı makyaj temizleme sularıyla çok daha kolay, 2 dakikada çıkıyor. Miseler suyla zor çıkıyor bu şekildeki mat rujlar. Yağlı bir makyaj çıkarma suyu kullansam bu sefer bir sonraki üzerine sürdüğüm ruj böyle yağlı o histen dolayı çok iyi sürülemeyebilir. O yüzden onu da yapmak istemedim. Islak mendille devam ediyorum. İkinci rujumuz Farmasi'nin mat bir ruju ama likit bir ruj değil bu. Normal klasik şöyle kapaklı mat rujlardan. Rengini çok seveceğinize eminim. Çünkü çok güzel bir renk. 106 numaralı bu ruj çok güzel bir kiremit renginde ama süper bir matlıkta. Kremsi de o yüzden çok güzel. Görüyorsunuz zaten mat olduğunu anlıyorsunuz. Eğer çok kremsi bir ruj olsa fıy diye akar. Bunu dudak kalemiyle kullanmanızı tavsiye ederim. Dudak kalemiyle dudak çizginizi oluşturun ve içerisine bunu sürün. Buna yakın bir ya da daha koyu, bir tık koyu dudak kalemi olabilir. Hiç fark etmez. O zaman daha kolay bir şekilde uygularsınız. Ben şimdi düzgün bir şekilde uygulayıp size göstermek istiyorum. Evet, dediğim gibi Farmasi'nin bu ruju dudak kalemi üzerine uygularsanız çok daha kolay süreceğiniz bir ruj. Rengini görüyorsunuz. Çok tatlı bir kırmızı diyebiliriz buna. Gerçekten çok kişiye yakışacağını düşündüğüm bir kırmızı. Özellikle makyajlarınızla birlikte harmanladığınızda çok daha güzel duracaktır. Benim şu anda cildimde herhangi bir makyaj yok. Sadece krem allık sürmüştüm. Bir de nemlendirici var ama makyajla birlikte sürdüğünüzde gerçekten çok daha güzel ve güzel bir kombinasyon olacaktır. Çok tatlı ya.
Güzel bir kırmızı gerçekten, öyle bordo kırmızı değil. Bayağı açık bir kırmızı ama çok güzel gözüküyor. Dişleri en önemlisi aşırı beyaz gösteriyor. Baksanıza dişlerim bembeyaz oldu şu anda. Ve dediğim gibi makyajlarınızda ya da kıyafet kombinlerinizde rahatlıkla uydurabileceğiniz ve görünümünü sevebileceğiniz bir ruj. Ve hissi gerçekten asla yapış yapış değil. Tam bir likit mat ruj sürmüş gibi. Ama gördüğünüz likit olarak sürmedim. Yani likit olarak bir yapısı yok. Ama likit mat ruj kadar böyle gerçekten mat, dudakları böyle kurutmadan mat hissine kavuşturuyor. Benim çok sevdiğim bir mat ruj bu. Nadir kullansam da bu renkleri kullandığım zamanlarda da hep sorulur. Farmasi'nin rujlarının yapıları da bence çok güzel. Bu arada glossları da var bende. Araya dipnot olsun. Farmasi'nin glossları da çok güzel. Zaten kozmetik ürünleri genellikle çok güzel. Bir tek böyle kontür paletleri vesaire bazen az pigmentli çıkabiliyor. O da beni üzüyor. Ama onun dışındaki rujları, BB kremleri, gözaltı kapatıcıları vesaire muhteşem. Rujları, glossları muhteşem. Ben Farmasi'nin bu ürünlerine bayılıyorum. Az sonra Farmasi'nin başka bir normal likit mat rujunu da deneyeceğiz. Bu tarz klasik mat rujları da çok başarılı yapmış. Başka renkleri varsa ona da bakabilirsiniz. Ben de bulursam linke eklerim. 106 numaralı rujdu. Bunu da mutlaka linke ekliyor olacağım. Bakabilirsiniz. Yaz kış kullanabileceğiniz bir renk bence. Koyu kırmızıdansa açık kırmızı daha çok seviyorsanız ki bence daha güzel ve dudakları daha dolgun ve dişleri daha beyaz gösterdiği için ben koyu böyle bordoya yakın rujlardansa bu renk rujları kullanmayı tercih ediyorum. Hemen bu ruju da yok edelim. Oldukça kalıcı ama tabii ki bir likit mat ruja göre çok daha kolay çıkabiliyor. Bir diğeri YSL'in bu ruju. Gerçekten bayılıyorum. Whiting Rose isimli 07 numaralı çok tatlı bir renk. Yani nude gibi gözüküyor ama sonradan böyle bir tık koyulaşıyor sürdükten sonra. Çok güzel gözüküyor. Ben günlük olarak kullandığım rujlardan en sevdiklerimden bir renk olabilir. Nasıl bir cümleydi bu? Demek istediğim günlük olarak çok fazla kullandığım bir renk ve çoğu makyajıma, çoğu kombinime çok güzel uyuyor, yakışıyor. Çok beğenerek kullanıyorum. Hemen size gösteriyorum duruşunu. Çok güzel bir nude ya. Kokusu da çok iyi. Aşırı kalıcı biliyor musunuz? Sürüyorum, dışarı çıkıyorum. Akşam eve geldiğinde hala oluyor ve tazeleme gereği bile duymuyorum. Yemek yedikten, bir şey içtikten bile sonra gerçekten. Aplikatörü o kadar tatlı ki çok kolay sürülüyor. Yumuşacık, tam böyle dudak çizgisine oturuyor. Gerçekten çok başarılı yapmışlar. Hem ambalajını hem rengini gerçekten muhteşem. Trendyol'da satışta görüyorum ama bazen tamamen bitiyor. Satıcılar ürünü çekiyor ya da tükenmiş oluyor. YSL satan tüm böyle beauty center'larda bulabilirsiniz. Bakabilirsiniz. 07 numarası. Unutmayın, çok güzel bir renk. Bakar mısınız şu renge? Bunda bir tane kahverengi dudak kalemim var. Öncesinde onu sürüyorum. İçine bunu dolduruyorum ve çok güzel oluyor. Yani müthiş bir renk oluyor gerçekten. Çok seviyorum.
Baksanıza rengine. Yani böyle nude pink, tam benim sevdiğim nude pink yani rengi çok güzel. Dudaklar da otomatik olarak zaten dolgun gösteriyor. Açık renk olduğu için bir de dudak kalemiyle uygularsanız çok daha dolgun gözükür ve çok güzel bir görünüme kavuşur. Ombreli de yapabilirsiniz bu ruju. Bu ruj da tam mat ama asla dudakları yine yapış yapış hissettirmeyen bir matlıkta. Çok güzel. Şu anda tamamen matlaştı zaten ve o kadar doğal ve tatlı ki rengi. Ben gerçekten bu ruju sürdüğümde kendimi çok rahat hissediyorum. Çünkü yemek yesem bile bozulmayacağını biliyorum. Sürekli tazeleme ihtiyacı hissetmiyorum ve hani hadi oldu da çok yedin içtin bozuldu. Bozulsa bile hani bozulduğunu çaktıracak, belli edecek bir renk değil. Çünkü dudak rengine yakın bir renk. Kendi benim dudak rengime yakın bir renk. O yüzden çok rahatlıkla kullandığım bir ruj. Kesinlikle buna bakabilirsiniz. Bu renk efsane bence. Çok güzel. Buna muadil olarak bir tane daha bir ruj göstereceğim. O da Farmasi'nin ama bunun gibi değil tabii ki rengi. Bunun böyle o pembeliği, nude'luğu çok güzel. Bakarız az sonra muadil mi değil mi aslında. Benim aklımdan öyle geçmişti ama bir bakalım. Evet, dördüncü favori rujumuz. Bunu çok sıklıkla Instagram'da size gösteriyorum. Çok tatlı bir pembe. Aldığımdan beri yapısına aşığım ve aldığımdan beri fuşya pembe giydiğim zaman ya da lila giydiğim zaman direkt bu ruju sürmek istiyorum ve gerçekten de sürüyorum. Nude'ların yerini aldı benim için yani. Ben böyle pembe nude'ları, açık pembeleri falan sürmeyi çok severim. Hani fuşyalara falan o kadar çok gitmez elim. Eskiden daha çok böyle renkli rujlar sürerdim. Neler neler sürmezdim ki, maviler, griler, asfalt renkleri, morlar, lilalar. Rengarenk rujlar sürerdim ama dolgu yaptırdığımdan beri daha böyle dolgumu öne çıkaracak, ne bileyim böyle rujlar, daha doğal böyle rujlar sürmeyi tercih ediyordum ama bu renk beni aşık etti. Gerçekten çok güzel. Hemen söyleyeyim. Zaten göstermiştim ben bunu size daha önce. 608 numaralı Show Your Pastel'in, yani pastelin Liquid Matte Lipstick'i 608 numaralı bu fuşya rengi. Şimdi rengine bakın. Daha önce görmediyseniz muhteşem, bayılacaksınız. Pembe rujlar sürmeyi seviyorsanız buna kesinlikle bayılırsınız ama bu pembenin başka bir boyutu yani. O kadar güzel bir pembe ki ve yapısı inanılmaz. Benim yine tam bu renkte bir tane dudak kalemim var. Önce o dudak kalemini çekip içine onunla dolduruyorum. Çok daha kolay oluyor sürmesi ve dağılıp bozulması da çok zorlaşıyor bu şekilde. Çok güzel bir pembe rengi. Gerçekten yapısına inanamayacaksınız. Tüm renkleri denenesi bir ruj. Başta gösterdiğim bu Golden Rose'un bu rujuyla Pastel'in bu rujunun tüm renkleri kesinlikle alınıp denenebilir. Çünkü size uygun rengi bulduğunuzda vazgeçemeyeceğiniz yapıdalar. Bence tamamen kişisel olarak fikirlerimi söylüyorum. Bunun yapısı yani muhteşem. Şu anda sürdüm ya, yok gibi. Ruj sürmemiş gibiyim. Yani ruj sürmeyi unutmuş gibiyim. Tamamen hissiyatı bu diyebilirim ve dudaklarım böyle kadife gibi.
Yani yumuşacık, asla kupkuru hissetmiyorum, asla bir gerilme hissetmiyorum. Bunu çok övüyorum. Şöyle bir anım da var. En yakın çocukluk arkadaşımla buluştuk, yemek yedik ve yemekten sonra masada oturuyoruz ve ikimizin de ruj tazeleme vakti geldi. Çantamızdan çıkardık, böyle sürüyoruz. Bir baktım ki numarasını bilmiyorum onun kullandığını, keşke kaydetseydim ama bulurum, aşağı linke eklerim, biliyorum çünkü rengini. Ben bu fuşyasını sürüyorum, o bunun kiremitini sürüyor. Aynı marka, aynı serinin ruju. Oha dedim, rujlarımız aynı falan. Yani böyle, o an bizim için böyle bir ilginç gelmişti ve onun kullandığı renk onu yansıtıyor, benim kullandığım renk beni yansıtıyor. Hatta Instagram'dan takip ediyorsanız beni story'imde de paylaşmıştım. Yani bize ilginç gelen bir andı ve sevindik buna yani. Oo, kozmetik kankisiyiz diye. Tatlıydı yani, tatlı bir andı bence. Demek istediğim, bu renge bayıldıysanız bunun bu rengini kesin alın. Eğer bu rengi pek tercih etmem, fuşya pek sürmem derseniz de başka renklerine kesin alın. Çünkü böyle bir kadife hissi yok ve böyle bir kalıcılık yok. Şunu da söyleyeyim. Yemek yedikten sonra tazeledik ama tazelerken de şunu konuştuk. Ya bu ruj öyle bir ruj ki gerçekten. Hani yemek yeseniz çıksa bile çıktığını çaktırmıyor. Yani böyle ya da hani o kadar orantılı tek çıkıyor ki, böyle tek kat çıkıyor ki asla çıktığı bölümleri rahatsız etmiyor. Böyle parçalanmış, işte yarısı çıkmış yarısı çıkmamış bir ruj gibi gözükmüyor. Bundan da bahsettik ikimiz de oturup. Böyle değişik anlar yaşadık. Bu ruju kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu seriye bakın. Aşağıdaki linke ekleyeceğim bulabildiğim renklerini. Son favori rujuma geldim. Farmasi'nin bu ruju. Yani bir 3 yıldır kullanıyorum. Bu 04 numaralı olan rengiymiş. Ve o kadar fazla kullanmama rağmen bitiremedim. Evet, bu renkte başka rujlarım da var. Onları da kullanıyorum ama yapısını gerçekten çok seviyorum. Seyahate gittiğimde ilk attığım mat rujlardan biri bu oluyor. Çünkü garanti, joker, her şeye uyacak ve yapısı çok güzel olan bir ruj. Gerçekten Farmasi'nin bu mat rujlarından 04 rengi. Yine aşağıdaki linke ekleyeceğim. Az önce denemiştim ya, YSL'in bu rujuna bayıldığımı söylemiştim. Renginin muadil olduğunu düşünerek hep sürüyordum ama hiçbir zaman böyle yan yana alt alta üst üste denemediğim için ne kadar farklı olduğunu ya da aynı olduğunu fark edemedim. Bu videoda fark edeceğiz. Birlikte bir ona bakarız, bir ona anlarız diye düşünüyorum. YSL'in uygun fiyatlı muadili olduğunu düşündüğüm ruj. Bakalım gerçekten öyle miymiş, deneyelim. Çok güzel bir nude pink bu da. Bu daha sarı alt tonlu kesinlikle. YSL'inki daha böyle pembe alt tonlu, daha pembemsi. Bunun rengi daha böyle bir tık kiremite kaçıyor. Yapısını, dokusunu, hissini çok sevdiğim, müthiş kalıcılıkta ve uygun fiyatlı olan bir mat ruj seçeneği. Bu da Farmasi'nin bu 04 numaralı bu nude pink'ine bakabilirsiniz. Görüyorsunuz rengini. Benim çok sıklıkla tercih ettiğim renklerden biri ve çok severek kullandığım renklerden biri.
Dudakları çok dolgun gösteriyor ve gerçekten aşırı kalıcı. Şu anda kurudu, kilitlendi bile yani. Çıkarmak yüksek ihtimalle zor olacak. Şöyle bir şey deneyelim. İsterseniz sizle gerçekten muadil mi diye. Üst dudağımı bir sileyim. Alt dudağımda Farmasi kalsın. Üst dudağıma da YSL'i sürelim. Bakalım ne kadar fark var. Yok ya, yani gerçekten muadilmiş. Hiç yan yana böyle denememiştim ama muadil diye düşünürdüm hep. Şu anda üstte YSL'in ruju var. En sevdiğim Nude Pink'i. Altta da Farmasi'nin 04 numarası var. Çok tatlı. İkisi de çok tatlı renkler. İkisi de gerçekten birbirine muadil. Bir tanesini alıp kullanmanız yeterli olacaktır. Dediğim gibi Farmasi biraz daha böyle tok, daha kiremite kaçıyor. Üstteki YSL daha böyle pembeye kaçıyor. İkisi de birbirine yakın tonlar. İkisinin de hissiyatları, matlıkları, kalıcılıkları çok güzel. Siz kendi tercihinize göre, bütçenize göre, almak istediğiniz markaya göre tercih edebilirsiniz. Bence faydalı bir video oldu diye düşünüyorum. 5 adet mat ruj gösterdim size ve en favorilerim, seyahate gittiğimde ilk çantama attığım mat rujlarım. Mat ruj kullanmayı çok seviyorum ve bu rujların üstüne hani mat ruj sürüp üstüne gloss ya da lip oil sürmeye de bayılıyorum. Dudak kalemleriyle çerçeve yapıp içine mat ruj sürmeye de bayılıyorum. Bir sürü kombinasyon yapabilirsiniz bu rujlarla. Hepsi çok sevdiğim renkler, hepsi yapısını, dokusunu çok sevdiğim ürünler. Aşağıdaki linke hepsini ekledim. Yani Trendyol'da satışta olan ürünlerin hepsini ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Olmayanların da başka satışta olduğu yerlerdeki linklerini bulursam onları da paylaşacağım inceleyebilmeniz için. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ben şimdi gidiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum ve mutlaka bana aşağıda yorumlarda video önerileri yapar mısınız? Çekmemi istediğim videoları yazabilirsiniz. Ben de ya yeniden çekerim, eskiden çektiğim bir şeyse yenilemiş olurum ya da yeni bir fikirse o fikri hemen uygulamaya ve araştırmaya koyarım. Öpüyorum sizleri. Abone olup kanalıma videolarımı likelamayı ve yorumlarla benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi şuralara bir yerlere önceden çektiğim videoları koyuyorum. Eğer izlemediğiniz varsa onları da izlerseniz sevinirim. Bay bay.